Aile mutluysa apartman mutlu. Aile mutluysa sokak mutlu. Aile mutluysa millet mutlu. Mutluluğunuz artsın diye evlilik okulunu kurduk.
Son yıllarda boşanma oranlarının yüksek olması nedeniyle aile yapısının dağılmasını önlemek amacıyla Şubat 2015 tarihinde İzmit Belediye Başkanı Doktor Nevzat Doğan tarafından kurulan EVLİLİK OKULU Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyor. Sağlıklı bir toplumun yapı taşı mutlu bireyler ve mutlu evliliklerdir. Mutlu evliliklerdense mutlu ve hayat beklentisi yüksek çocuklar çıkar düşüncesiyle hayata geçirilen EVLİLİK OKULU, evlilik öncesi dönemde çiftlere rehberlik ederek evlilik hayatını kolaylaştırmayı amaçlıyor. Okulda evli çift adaylarına yönelik iletişim, empati, fedakarlık, birliktelik ruhu ve daha birçok konuda dersler veriliyor. Dersler sonunda evlenecek adaylara yemin ettirilip sertifikaları veriliyor. Çiftlerin evlenmeden önce bir takım temel bilgiler edinmesi, evliliklerindeki ilişkilerinde sorun çözme becerilerinin arttırılması, empati yapma özelliklerinin arttırılması, sevginin, saygının daha fazla yaşanması sağlayacak yöntemlerin teorik olarak anlatıldığı okulda şimdiye kadar 300 çift eğitim aldı.
Hayalleriniz görevimiz. Yeni İzmit, yeni Türkiye.